Arkadaşlar benim ismim Zehra, beş yaşındayım. Mavi Umut Okulu'na gidiyorum. Şimdi ben size ben bu alem sunumumu anlatacağım. Biz ailede dört kişiyiz. Babam, annem, ben ve kardeşim. Bu benim. Ben daha yeni doğmuştum. Güneş gibi evde, güneş gibi evde doğmuştum. Bu benim babam. Babamın ismi Perviz. Onu çok seviyorum. Bu benim annem. Annemin ismi Güler. Bu benim kardeşim. Kardeşimin ismi Aydın. O da Mavi Umut Okulu'na gidiyor. üç yaşında da. Bu benim büyük dedem. Bu benim büyük babam. Büyük babamın ismi Aydın dede. Onu çok seviyorum. Bu benim büyük annem. Büyük annemin ismi Ofa nene. Bakü'de bir tane daha dedem nenem var ama onların ismi yok. Bu benim kuzenim. Kuzenimin ismi adı Yiga. Onun, onun Bakü'de bir tane daha kardeşi var. İsmi Leyla ama onun ismi yok. Bu benim amcam.
Zehra, arkadaşlarına dön.
Bu benim bu benim amcam. Amcamın ismi Orhan amcam. Onu çok seviyorum. Basketbolcu. Bu benim Sevri Hoca. Çocuk şenliğine gitmiştik. Orada çekilmiştik. Bu, bunlar biziz. Aydın da ben uyuyakalmıştık. Resim çekilmiştik. Burada benim. Ben diye çıkartmıştım. Annemle babam beni çekmiştik. Çekmişti. Bu, burada da aileciye tekneye binmiştik. Orada resim çekildik. Bakın bu benim teyzem. Teyzemin ismi Aynur. İngilizce öğretmeni. Bakü'de bir Bakü'de kişi, bazı kişinin resmi yok. Onu da çok seviyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Rica ederim.